Merhaba ikizlerim. Sizin için de yapıyorum arkadaşlar. Neyse haliniz arkadaşlar. Neyse arkadaşlar haliniz. Şansınız. Sevgili İkizler Burcu'm sizin için de yapıyorum arkadaşlar. Bütün ne dilediysem olsun arkadaşlar. Beni izleyen çok çok teşekkür ederim. Abone olan arkadaşlarıma. Bütün kanalımız izleyen arkadaşlarıma çok çok teşekkür ederim. Abone olan veya olmayan sevgili Azerbaycan'a çok çok teşekkür ederim kardeşlerime. Avusturya'ma çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Almanya'ma arkadaşlar. Almanya'ya da çok çok teşekkür ederim. Beni bütün kim izliyorsa arkadaşlar, Türkiye'me de çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bütün sayamadıklarım, bütün hepsine de çok çok teşekkür ederim arkadaşlar. Sevgili ikizlerim, sizin için de yapıyorum. Neyse beni izleyen kimse onun şansını arkadaşlar. Şansınızı alabilirsiniz arkadaşlar. İkizler Burcu'm için de yapıyorum sevgili İkizler Burcu'ma. Çok teşekkür ederim abone olan arkadaşlarıma. Sevgili ikizlerimi için de çekiyorum şansına. Versin Nisa haliniz arkadaşlar. Sevgili İkizler Burcu'm sizin için de yapıyorum. Mükemmel geldi arkadaşlar. Sevgili İkizler Burcu, kariyerinde tırmanışların vardı. Hedefine yaklaşıyorsun. Az kaldı. Hedefin mükemmel. Hedefini koydum çünkü. Mükemmel mucize geldi. Sevgili İkizler Burcu, zaten çok başarılısındır. Kariyerinde veya işi yerinde çok tırmanışların mükemmel mucize çünkü arkadaşlar. Mucizeler senin içinde geldi arkadaşlar. Bütün problemleri noktayı koydun. Evli olanlar noktalarını koydun. Ayrılıncısı ayrıldı. Yani noktaları koydun. Yani devam ettirirsen güzel evliliğin oldu artık. Noktaları çünkü sen de koydun. İkizler Burcu mükemmeldir zaten. Çok zekidir, başarılıdır, kıvrak zekalıdır arkadaşlar. Bütün neyse yani arkadaşlar, bütün ne dilediysen bu sene ne ektiysen onu biçeceksin arkadaşlar. Kalbiniz çok düzgün olduğu için çok güzel şeyler geldi sana da arkadaşlar. Bu sene arkadaşlar ne yaptıysanız onu biçeceksiniz arkadaşlar. İyi tohum ettiysen iyi tohum olacak arkadaşlar. Mesela elma ettiysen elma olacak arkadaşlar. Kötü bir şey yaptıysan kötülük gelecek arkadaşlar. Ama kartların çok güzel geldi. Mükemmel mucize geldi. Başarı geldi arkadaşlar. Evli, evli olanlar noktaları koydunuz. Şimdiki başlangıçlar çok güzel. Evlenebilirsiniz. Nişan, nişan düğün olabilir arkadaşlar. Mükemmel mucize geldi çünkü. Çok güzel kariyerinde zirve geldi.
İşe başlayabilirsin. İşi olmayan İkizler Burcu mükemmel iş, kariyerinde başlandı, başladığın yer çok güzel olacak. Mükemmel. Mucizeler sana da geldi çünkü. Öğrenciler işe girebilirsiniz. Mucize geldi arkadaşlar. Başarı geldi. Sınava gir, girmek isteyen öğrencilerim, İkizler Burcu mükemmel. Mucize geldi arkadaşlar. Hiçbir zaman kazanamadığın hedeflerin vardı. Kazanmaya başlayacaksın artık. Bitti. Çünkü senin de problemlerin vardı önceleri. iki bin on yediden beri senin de problemlerin vardı. Ağır ağır olsa da noktayı koydun. Çok güzel. Süper gel. Bir daha çekeyim sevgili ikizlerim için. Neyse haliniz. Beni izleyen şansına tutabilir arkadaşlar. Ay mükemmel geldi arkadaşlar. İki kadının arasında kalmışsın İkizler Burcu. Çok başın ağrıyor. Bunları düşündükçe çok başın ağrıyor. Bırak arkadaşlar. Noktaları sen de koy. İki hanımın arasında kalmışsınız. Erkek veya da kadın. Çok problem bu. Negatif var arkadaşlar ya. Problemleri ağır ağır da koysan da ondan problem çünkü biraz. Çocuk var ortada arkadaşlar. Problem biraz. Çocuk var, evli olanla, boşanmış olanla problem çünkü. Devamlı problem yapıyor. Aranız açık arkadaşlar. Çocuğu olan, boşanmış olanla. İki kadının arasında kalmış. Yani iyi değil arkadaşlar. Sabırlı olun. Sabırlı oldum, bu problemlerin ağır ağır olsa da gidecek. Bir daha çekeyim sevgili ikizlerim için. Neyse son noktalar versin arkadaşlar. Sevgili ikizlerim için de yapıyorum. Ay çok güzel geldi arkadaşlar. Sonun çok güzel olacak. Bir güzel hanımefendiden müjde gelebilir Boğa burcunda bir kadın. Müjde. İkizler Burcu müjde geliyor sana. Mükemmel. Mucize olarak göreceğim bir kadın. Boğa burcunda çok hanımefendi güzel bir kadından. Müjde geliyor arkadaşlar. Bütün ne diliyorsan olacak arkadaşlar. Müjde geldi mi çok mutlu olacaksın, huzurlu olacaksın. Yani inanamayacaksın. Mucizeler sana da geldi. Hedeflerin koydun, hedefine ulaşıyorsun ağır ağır olsa da. Çok güzel. Sağlığına dikkat et arkadaşlar. Bir daha tutayım. Sağlığın için sevgili ikizlerim, sizin için de yapıyorum. Sağlığın için tuttum bunu. Ay mükemmel arkadaşlar. Müjde gelebilir arkadaşlar. Ağır ağır olsa da gözlerinde hafif bir problemlerim vardı arkadaşlar. Onunla ağır ağır olsa da gidiyor arkadaşlar. Çok iyisin. Başın ağrıyordu, omzun ağrıyordu, belin ağrıyordu mesela. Negatif vardı üzerinde. Negatifin varsa da arkadaşlar sirkeli suyuna veya da ada çayı yakabilirsin.
Bir de ya Ya Şafi'yi Allah'ı diyebilirsiniz arkadaşlar. yirmi bir sefer. Ya Şafi Ya Nafi. Ya Şafi Ya Nafi. yirmi bir sefer bunu günlük yapın. Sirkeli suyun üstüne yapın. Sirkeyle suyu tuzu koyun arkadaşlar. Onu mükemmel olur arkadaşlar. Bütün problemleri sen de noktayı koydun arkadaşlar. Bütün noktaları koydun. Mükemmel geldi. Mucize geldi sana da arkadaşlar. Hoşça kalın arkadaşlar. Sevgili ikizlerim.